KOBİ finansmanı ve tabii sağlanacak olan desteklerle devam edelim. Çünkü Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır önemli açıklamalar yaptı ve desteklerden bahsetti. Dünya Bankası ile birlikte hayata geçirilen Türkiye Yeşil Sanayi Projesi'ni duyurdu. Bu kapsamda sanayiciler, KOBİ'ler ve teknoloji girişimleri için dört yüz elli milyon dolarlık finansman paketleri kullandırılacak ve bu proje sayesinde de sanayide enerji maliyetleri azaltılacak. Diğer taraftan da yeşil dönüşüm hızlandırılacak.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan KOBİ ve girişimcilere müjde geldi. Dünya Bankası ile hayata geçirilen Türkiye Yeşil Sanayi Projesi çerçevesinde dört yüz elli milyon dolarlık finansman kullandırılacak. Bu kapsamda sanayi sektöründeki KOBİ ve teknoloji girişimleri, yenilenebilir enerji yatırımları ve karbon salınımını azaltmaya yönelik Ar-Ge projeleri desteklenecek.
Türkiye Yeşil Sanayi Projesi ile dört yüz elli milyon dolarlık finansmanı sanayicilerimize, KOBİ'lerimize ve teknoloji girişimlerimize sunacağız.
Proje kapsamında KOSGEB'e iki yüz elli milyon dolarlık kaynak, TÜBİTAK'ın kullanımına ise yüz yetmiş beş milyon dolarlık kaynak tahsis edildi. yirmi beş milyon dolarlık kaynaksa proje faaliyetlerinin koordine edilmesi ve Ulusal Yeşil Sanayi Dönüşüm Ajandası'nın uygulamaya konulabilmesi için kullanılacak. Daha sürdürülebilir geleceğin yolu açılacak.
Ülkemizin karbon net sıfır hedeflerine daha da yaklaşmasını sağlayacağız.
Endüstriyel firmaları düşük karbon salınımına yönlendirecek projeyle enerji maliyetleri düşürülerek rekabet gücü de artırılıyor. Aynı zamanda ekonomik büyüme ve istihdam oluşturmada teşvik ediliyor. Söz konusu finansman kaynağının su verimliliği, sürdürülebilir atık yönetimi ve ham madde verimliliği gibi birçok alanda kullandırılması da sağlanacak.